Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün anneciğimi bir saate temizlediği banyoyu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Lavabo. Şöyle. Arkadaşlar tuvalet. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Yerler.
Yağmur annem işin uzun mu daha?
Ve
Hadi aşkım ben seni bekliyorum bir tane.
arkadaşlar annemin tüm detay nasıl gösterebilirim size bakın. Yok arkadaşlar. Bakın. Anneciğim çok uğraştı. Bakın. Toz yok hiç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar annemin bugün annemin temizlediği bir buçuk saat temizlediği banyo. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.